Merhabalar, Arzu Aşan ben, En Kalite Danışmanlık firmasından size biraz bugün ISO 9001 2015 standartından bahsedeceğim. ISO 9001, Uluslararası Standart Örgütü tarafından oluşturulmuş olan bir standart birliğidir. İşletmelere etkili bir kalite yönetim sistemi kurduğunun beyanıdır, taahhütüdür. ISO 9001 sisteminin işletmelere ne gibi faydaları var derseniz eğer, öncelikle müşteri odaklılığını sağlar, rekabet avantajı sağlar, pazar payını artırır, verimliliği artırır, müşterilerin arzu ve taleplerini ön planda tutarak müşteri memnuniyetini sağlar, organizasyon yapısının denetimi artar, böylelikle etkin bir yönetim sistemi oluşur. Sorunlar sistematik bir şekilde analiz edileceği için gelişim süreklilik kazanır. Aynı zamanda çalışanların motivasyonunu artırır, yeni pazar arayışını sağlar gibi gibi daha birçok faydalarını sayabiliriz. Bizler En Kalite Danışmanlık firması olarak ne gibi bir danışmanlık yapmaktayız? Anlaştığımız firmalarla teklif, talep, sözleşme işlemlerinden sonrasında mevcut durum analizi yapmaktayız. Dokümantasyon kontrolü yaptıktan sonra üst yönetimle birlikte hazırlanması gereken dokümanlarda rehberlik sağlamaktayız. Aynı zamanda ISO 9001 temel eğitimi vermekteyiz. Tüm çalışanlara bu eğitimi sağlıyoruz. Daha sonrasında dokümantasyon sistemine yine prosedürler, talimatlar, formlar olarak devam ediyoruz. İş tetkik eğitimi veriyoruz firmalara aynı zamanda. İş tetkik eğitiminden sonra uygulama yaptırıyoruz. İşletmelerin kendi iş tetkik uygulamalarını yapmalarını sağlıyoruz. Daha sonrasında tüm standarda uygun, standardın gerekliliği, sistem dokümantasyonu kurulduktan sonra üst yönetimle beraber tüm proses sorumlularının yönetimi gözden geçirme toplantısı yapmalarını sağlıyoruz. Daha sonrasında denetime girdiriyoruz firmamızı. Denetimden sonra çıkan uygunsuzluklar olursa yine firmamıza yardımcı oluyoruz. Firmamıza gerekli olan belgelendirme firmasının organizasyonunu sağlıyoruz, denetime sokuyoruz. Denetimden sonra çıkan uygunsuzluklar olursa burada da yardımcı oluyoruz. Detaylar için En Kalite Danışmanlık web sitemizi, sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Linklerini aşağıda bırakıyoruz. Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn hesaplarımızı takip edip gerekli bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.